Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi 41'den 50'ye kadar yapacağız. Videoyu birazcık hızlandırdım özellikle. Size detayları göstereceğim, söyleyeceğim nerede ne yapmanız gerektiğini. Şimdi bu katlarda önemli olan şu küçük zombilere takılmamanız. Bu küçük zombiler sırtınıza yapışmazsa her şeyi kolayca halledebilirsiniz. Jeneratörleri açmanız gerekiyor. Zombileri öldürmeniz lazım. Başka bir şansınız yok zaten. Her türlü öldürmeniz gerekiyor. 41'i kolayca bu şekilde bitiriyoruz. Sizin de kolayca bitireceğinize inanıyorum. Çünkü zor katlar değil bunlar. İkinci kata gideceğiz. İkinci kata giderken bu belirlenen zombileri öldürmemizi isteyecek bizden. Burada yapmamız gereken şey aslında zombilerde zorlanıyorsanız kuşları öldürmeniz. Kuşlar daha kolay ölüyor zombilere göre. Şu yan taraftaki bu asansörün önündekileri öldüreceğiz ve sonra 10 tane zombi öldürmemiz lazım. Bu gelen arkadaşları ve kuşları öldürdüğünüz zaman bitirebiliyorsunuz. 42'yi bitiriyoruz. Hemen 43'e geçiyoruz. Hızlıca size anlata anlata, göstere göstere. Burada yapmanız gereken şey savunmanız gerekiyor jeneratörü. Jeneratöre vurmamaları lazım. Bu durduğum yerin üstüne cephane kutusu koyarsanız size vurmuyorlar hiçbir şekilde. Veyahut şöyle bir şey yapabilirsiniz. Barikat kurup barikatları yan tarafa yerleştirebilirsiniz. Ama ben bu seviye için bunu yapmadım, uğraşmadım. Hızlıca bitirebileceğim için. Siz barikat kurup daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz eğer zorlanacağınıza inanıyorsanız. Bu katlarda eğer drone'unuz varsa savaş drone'unuzu açmanızı tavsiye ederim size. Şu küçük yaratık en azından sırtınıza yapışırsa onu kolay bir şekilde sırtınızdan atabilir. Bu seviyedekilerin düşük olduğu için zırhları çok büyük bir sıkıntı yaratmıyorlar. Dronlar öldürebiliyor onları kolayca.
Bu kısımda zombileri öldürmekte zorlanıyorsanız buradaki koltuğun üstüne çıkıp öldürebilirsiniz daha kolay bir şekilde. Şimdi boss katımıza gidiyoruz. Direkt boss'umuzu öldürebiliriz. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok ekstra. Yani etraftan herhangi bir şey öldürmek falan filan. Bu katta silah bile kullanmanıza gerek yok. Sadece jeneratörleri açacağız. Şöyle şu şekilde yukarıdan açacağız. Diğer tarafa yakın durmayın ki zombiler size vurup jeneratörü açmanızı engellemesin. Baretle zombiyi öldürmeniz lazım. Diğer zombileri öldürmeseniz de olur. Ama kapıyı açmanıza izin vermiyor o şekilde. Diğer zombileri dışarı çıkartıp anca geri gelip öldürebilirsiniz. Belki bu şekilde kolaylık olabilir.
Burada bu şeyleri patlattıktan sonra varilleri zaten geri kalan kendileri ölüyor zombiler. Onları ateşin içerisine doğru çekmeniz lazım. Sonra burada bir tane raf var. Rafı parçalamanız gerekiyor. Bunun için yanınıza drone açmanızı tavsiye ediyorum. Drone'la çok daha kolay bir şekilde ölüyor çünkü. Parçalanıyor ve kolayca bitiriyorsunuz. Ya şimdi bana diyorsunuz ki hani sen hızlıca yapıyorsun, senin için çok kolay. Hayır, ben size en kolay yapabileceğiniz şekilde gösteriyorum. Siz de bu şekilde hızlıca yapabilirsiniz. Şimdi sınıfların içerisinde burada büyük örümceklerden var. O örümcekleri öldürmeden katı tamamlayamazsınız. Bunları parçalamanız, öldürmeniz lazım. Hangi sınıflarda olduğunu da sizlere göstereceğim. Üst kata çıkmadan. Bu birinci katta çünkü bir tane daha var. Hemen ikinci kattakileri gösteriyorum şimdi size. Bunun kapısı açık zaten. Direkt öldürebilirsiniz. Bir tane de çıkış amfimizin içerisinde var. Bunu da direkt öldürüp ilerlemeniz lazım. Ups. Şimdi burada boss zombi, boss zombi olayı var. O yüzden bir elime şey aldım. Red Dot. Red Dot demiş. Bir elime LSS aldım. Diğer elime de alev makinesi. Bu katı da bitirdikten sonra bitirmiş oluyorsunuz. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.